Hani konuşmasan da Seyran e, telefonu eline alıp kullanmak da yasak.
Yani ben anlıyorum da konuşsam tamam ben vereceğim. Ama bas konuş diyor yani. Cevap veriyor. Bir şey yapsam tamam. Eksik bir şeyim olsa vereyim. Ya, ba ya bağla yap. Ama bas konuş bu. Cevap vereceğim tabii ki.
Tamam abi, eksik bir şeyin yok.
Ya nasıl elimde ne yapayım yani? Siz de konuşuyorsunuz yeri geldi mi?
Tamam, gel abi imzanı al.
Siz konuşmuyor musunuz telefonlarla? Ben telefonla ben imza atmıyorum. Yani bu kadar olmaz. Bu taksicinin düşmanısınız ya. Taksi düşmanısınız gerçekten yani. Benim de çocuğum trafik polisi ama ona da lanet olsun diyorum. Ya bu taksinin düşmanı mısınız siz ya? Ekmek parası kazanmamız lazım bizim. Telefonla konuş. Kim diyor gel gelsin konuşsun diye. Ayıp bir şey ya. Zaten para kazanamıyoruz, bir şey yapamıyoruz. Bir de sizinle uğraşıyoruz ya. Ha suçum varsa tamam. Eksik bir şeyim varsa tamam bağla. Ama hiçbir suçum yok benim.
Daha güncel değil hala.
Bak telefonu. Telefon.
Yok, onlarda yok.
Bak yeni takacak.
Şu.
Aynen aynen aynen. Bak kaçmaya çalışıyor. Bak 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 bak.
Doblo. Siyah.
Yani aslında takılması gerekiyor ama dalgınlık işte, yakın mesafe gittiğimiz için takmıyoruz. Takmadığımız zaman da böyle drone'a ceza yiyebiliyoruz. Drone'u görmedim. Ama öyle bir uygulama olduğunu bildiğim için trafik polisini gördüğüm zaman zaten söyledim eşime. Yazarlar diye.
Artık tedbir alacak mısın sen?
Aynen, alacağım. Alacağım.